Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Pulsar AS motorun aküsünü değiştireceğiz. Akü bölümüne şurada anahtar girişi var. Anahtar girişinden şöyle yapıp buradan hemen ön kapak kaldırıp şuraya koyuyoruz ve burada iki tane civatası var. Ben bunları sürekli gevşek tutuyorum çünkü motorun şey için ne olur ne olmaz diye bazen hani tamiratını falan ben yaptığım için bunları böyle bazen gevşek tutuyorum. Hemen böyle elle söküp alıp böyle hemen şuraya şey yapıyoruz. Eski aküsü bu arkadaşlar. Eski aküsü çok iyi olmadığı için bundan şikayetçiyim. Yeni akü aldım işte, Yiğit akü. Zaten geçen videoda gördüğünüz gibi bu da benim tamir kitim. Tamir kitim derken içinde A'dan Z'ye her şeyim var. İşte bujiler, mujiler, işte şeyler. Hani zaten ben ortadaki şeyini kopardım arkadaşlar bunun. Hani bu ortası boş, daha çok alan olsun diye. İşte akümüz de bu abi, sıfır akü aldık. Şimdi akümüzü değiştirelim. Değiştirirken size nasıl yapıldığını zaten göstereceğim. Zaten şurada da sigortalar falan var. Şimdi tek başıma olduğum için mecburen telefonu şöyle bırakacağım. İnşallah görüş açısı iyi olur. İnşallah diyorum çünkü bilmiyorum. Şimdi ben malzemelerimi alıp geliyorum. Evet. Tornavidamız ve başlıklarımız. Yanımıza bir tane de mıknatıs alalım. Yanıma bir tane de mıknatıs alacağım arkadaşlar. Çünkü ne olur ne olmaz diye. Yeni sıfır akümüz burada arkadaşlar. Yeni sıfır akümüzü takıyoruz. Şunları yere atıyoruz. Gösterdiğim gibi zaten biliyorsunuz. Buna hangisi olur? Şu olur diye düşünüyorum. Deneyelim. Geniş geldi. O zaman şu olur. Evet arkadaşlar, o oldu. Şimdi tek tek söküyoruz. Bunu da kaybetmemek için şunu şuraya koyuyorum. Tek tek vidalarımızı söküyoruz. Ve evet, işte bir tanesini sökmeye başardık. Hemen şöyle zaten kaldırdık mı geliyor hemen. İlk vidamızı söktük. Şunu kaybetmeyelim. Şunu şuraya bırakalım. Şimdi sırada ikincisi var. İkinciyi de söküyoruz. Evet. Evet, ikinciyi de Evet, ikinciyi de söktük arkadaşlar. Şimdi aküyü oradan çıkaracağız. Çıkartmadan önce şu tellerden kurtulalım. Çakmaklığın tellerini ben kısa geldiği için uzatmıştım. O yüzden böyle bir problemle yaşadık. Orbis akü bilmiyorum, hani ben aldığımdan beri bu üstünde. Bu büyük ihtimalle artık yaşını doldurdu. Vidası da zaten yere düştü. Onun yerine artık yeni bir akümüz var. Yeni aküyle beraber artık bakalım önümüzdeki şeyler ne olacak. Yeni akümüzü olduğu gibi, diğerini çıkardığımız gibi bunu da olduğu gibi yerleştiriyoruz. Önce şöyle şey olduğu gibi önce artı ve eksili, önce siyahı bağlamayı düşünüyorum. Siyahı evet düşmeden. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben elimden geldiğince tek başıma olduğum için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Tuttu galiba. Tutmamış. Evet. Birincisi tamam. Şimdi sıra ikincisinde. İkinciyi de bağlıyoruz. Hemen bunu içeriye bırakıyoruz zaten yavaş yavaş. O gitti zaten. Bunu hemen böyle tutturuyoruz. Hani bu çok zor bir şey değil ama hani bilmeyenler için gerçekten zor olabilir. Saygı duyuyorum. Yani zaten bilen bilir. Bilmeyen de şunu biraz yerinden çıkarmam lazım. Biraz vidanın öne gelmesi lazım. Kusura bakmayın. Şey yaptıktan sonra zaten gene yerine oturturuz. Orada herhangi bir problem olmaz. Biraz ileriye iteyim. İttim. Şimdi vida tuttu mu tamamdır. Evet ve bu da tuttuğuna göre ve sadece bir milim ileriye çekip tak oturdu. İşte bu kadar arkadaşlar. Yani akü bağlantısı çok basit. Şimdi bunları bağlayacağım. Bunlar da hatırlarsanız ben şey takmıştım motora. Anahtarlık çakmaklık takmıştım. O biraz sakat olmuştu. Şimdi ben onu güzelce düzelteceğim ve yerleştirmeye devam edeceğim. İzlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.